yirmi dokuz Kasım Pazar günü öğle saatinden hepinize merhabalar. İşte solumda özlenen, beklenen o kişi Ahmet Utku Çakır. Hoş geldin Ankara'ya, sefa getirdin.
Hoş buldum efendim. Ankara beni özlemiş mi?
Ve Merve Hanım. Ankara seni özlemiş mi? Özlemiş tabii ki. Evet, Oğuzhan Koç Gül Ki Sevgilim şarkısı eşliğinde Anıtkabir yolculuğumuza başlamış bulunmaktayız. Gel biraz bana, gel biraz daha, arşa çıksın.
Full full.
Şu an araçtan indik ve Anıtkabir'e doğru yürüyoruz. Atamın huzuruna doğru. Kardeşim de burada. <laughs> Bir sürü insan da var ama onları çekmeyelim. Etik olmaz, belki istemezler. Evet arkadaşlarım, bayrağı da şöyle alayım. Şimdi atamın huzuruna geldik. Oo. Şuraya bakın. Şurada nöbet değişimini yakaladık bu arada. Hemen size onu göstereceğim. Şöyle biraz ilerleyeyim. Evet arkadaşlar, atamın huzurundan ayrılıyoruz. Anıtkabir'de anıttan çıktık ve müzeye doğru geliyoruz. Şimdi şuradaki geçiş yerinden geçiyoruz ve müzeye geldik. Şöyle göstereyim. Bunlar şey ya, Kurtuluş Savaşı rölyefi.
Hadi savaşa. Bak burada savaşın seslendirmesi var. Biliyor musun? Diyor şey yazmışlar, dünyanın en güvenli yeri.
Atam. Başkomutan Gazi Mustafa Kemal Paşa'nın halk ile görüşmesi. Başkomutan Ilgın'da. Evet, renkler. Bu da milli mücadelede Türk kadınlarının fedakarlıkları. Hepsinin ruhları şad olsun.
Şey yeteneği bu kadar ilerledi.
Mustafa Kemal Paşa'nın meclisten cepheye uğurlanması. Başkomutan Mareşal Gazi Mustafa Kemal Paşa. Selam olsun paşam. yedisinden yetmişine kadar millet olarak orduya destek.
Nerede?
Oo, ne kadarsın. Orgeneral Asım Gündüz. Orgeneral Kazım Orbay. Orgeneral İzzettin Çalışlar. Musa Kazım Karabekir. İnanır mısınız şu bakış o kadar gerçekçi ki. Tüylerim diken diken etti. Bu zafer kolay kazanılmadı. Şu savaş sesleri şu anda bize çok uzak gelse de işte o zamanlar gerçekti.